Selam, ben Nilay, kanalıma hoş geldiniz. Karantina günleri malum canımız çok sıkılıyor. Ben de bu yüzden çok bir çılgın fikir düşündüm. 15 santim tırnak yapmak istiyorum ve bir gün o tırnaklarla geçirmek istiyorum. Hadi hep beraber bakalım. Şimdi işlemi başlayalım. Bu tırnakları çok beğendiğim halde mecburen ojelerimi çıkartıp ve uygulama yapmam gerekiyor. Bizim tırnaklarımızın uzunluğu standart gereği 3,5 santimi formerler zaten. Bunu da zaten yaptıran olmaz, yapmayız da. Belki böyle bir jurnal için, bir fotoğraf için, bir modellik için ancak yapılır. Çünkü gerçekten hayatı kısıtlıyor uzun tırnak. Bugün beraber bakacağız ne yapıyoruz, ne ediyoruz. Şimdi ben formeri 15 santim, 10 santim ayarına getirmeye çalışıyorum.
İnanılmaz Guinness'teki kayıtlara bakıyorum. En uzun tırnak bir Hindili adam ismine kayıtlı. 66 sene tırnaklarını kesmemiş, kısaltmamış, 14 yaşından. Tırnaklarını kesmemiş bu adam. Fotoğrafta bakın, çok değişik. Tırnaklar artık kemik haline gelmiş. 2015'te Guinness'te kayıt olduktan sonra New York Times'da Ridley Tırnak Center tarafından da bunun tırnaklar kesilmiş. Yani bence bilmiyorum insanların düşüncesini tabii ki. Ama gerçekten bir tırnak için bu kadar kendini ve çevreni zahmete düşürmene gerek yok. Çok saçma bence.
Tam 10 santim, 1 santim da kendi tırnağımız olsa 11 santim bir tırnakla bugün akşam edeceğiz. Peki işleme başlayalım.
Ve bir diğer değişik tırnak gördüm bugün araştırırken. Bir adam Amerika'da Florida eyaletinden 121 santim protez tırnak yapmış kendine. Ve en uzun protez tırnak diye Guinness'te kaydolmuş bu da. Farkındaysanız eğer ki ben çalışırken pek alışkın değilim konuşmaya. O yüzden biraz zorlanıyorum.
Evet, formeri taktım ilk tırnağıma ve şu an jel sürme aşamasına geçelim beraber. Bu jeli ben yeni açtım ama sanmıyorum bir tane jel yetsin. Bence 2 veya 3 kullanırım yani çok rahatlıkla. Bir eli bitirdim, diğer ele geçtim. Ay bitirdim. Sonunda bir ojeye de geçtik. Çok enteresan, çok değişik bir çalışma. <laughs>
Evet, 4 saatlik maratondan sonra da tırnaklar bitti ve beni de bitirdi gerçekten. Her iki elimde zorluk çektim. Sağ elimi yaparken de zorluk çektim. Sol elimi yaparken de zorluk çektim. Neyse ki böyle şeyleri, ojeyi de sürdüm. Bu da oje rengi seçimim. Şimdi yemek yapmaya gidiyorum. Bakalım nasıl olacak? Nasıl yemek yapabilecek miyim? Bilecek miyim? Peki ilk böyle bunları alıp geçelim. Aa, girmesin yemeğimize. Bakayım bunu nasıl yıkacağız, nasıl açacağız. Okey. Ama inanılmaz.
İnsan zor şartlarda yaratıcı olması gerekiyor.
Böyle tamam. Biraz daha sıcaklaşsın. Okey.
Ne yapıyorsun anne?
Çok açım. Yemek yapmaya pişene kadar bisküvit atıştırmak istiyorum. Ve çok <laughs> enteresan, alamıyorum bisküviti bunun içerisinden ve değişik bir yöntem. Çıkmıyor ya.
Bu arada yemek de yapamadın.
Yaptım, yemek yaptım. Çok güzel tavuk yaptım.
Babam yapıyor şu an, tavukları pişiriyor.
Yok, ben yaptım. Bak hakkımı yeme, affetmem seni.
Evet.
Gördüğünüz gibi bir şey almak çok çok zor. Çok zor. Şimdi ben böyle bir
Böyle yapmak istiyorum aslanı. İzin vermiyor ama çok çok güzel bir duygu yani ben. Kaşımak istiyorum.
Şimdi masayı hazırlıyorum.
<laughs> Nasıl tutacağım da. Tırnaklar benden önde geliyor ya. Aslında yemek yapıldı, zor oluyor. Oluyor tabii. Bir kısıtlama oluyor bu tırnaklarla. Bence en zoru duş almak, bu tırnaklarla saç yıkamak. Bakalım bugün yapamazsam duşumu yarın kuaföre gidip saçımı yıkattıracağım. Bir de çok tavla oynamayı merak ediyorum. Hep beraber onu da deneriz beraber.
Evet arkadaşlar, bugünü bitirdik bu tırnaklarla. Hayatımda günlük işlemlerde bugün bayağı bir zorlandım.
Keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Yemek yapmak, yemek yemek,
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be.
hatta çok çok zorlandım. Bugün duş bile alamadım. Neyse ki şimdi bunları çıkartacağım ve hayat çok kısa.
I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down.
Her ne hayatımızı kısıtlayacaksa onlardan uzak gezmeliyiz.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Onları hayatımızdan kesmeliyiz bile. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun. Like ve zile basmayı unutmayın.
You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received.
Ve başka videolar, güzellik videoları, ne video çekmemi isterseniz bana yorumlarda yazın.
When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
Öpüyorum. Hoşça kalın.
'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.